Son dokunuş olarak şöyle kaşar rendeliyorum. Herkese yeniden merhaba. Bugün sizle birlikte çok güzel bir makarna tarifi yapıyoruz. Soslu makarna tarifi. Ben Instagram Reels'lerde çok görüyordum bu makarnayı. O yüzden şimdi yapmak istiyorum. Biz az kişi olduğumuz için ben bir makarnanın yarısını kullanıp yapacağım. Bir paket makarna çok gelir çünkü bir paketi kullanmayacağım. Malzemelerde gördüğünüz gibi şuraya bir yere de eklerim malzeme listesini. Şimdi makarnanın yapımına geçelim. Şimdi buraya böyle bir tencere aldım. Şöyle 2 dolu dolu çay kaşığı kadar tuz, biraz sıvı yağ. Böylece makarnalarımız birbirine yapışmadan pişecek. Ve makarnayı ilave ediyorum. Bir şu kadar falan yarısını bıraktım hemen hemen. Dediğim gibi biz az kişi olduğumuz için bu kadar ölçü kullandım ama siz kalabalıksanız bir paketin hepsini kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir karıştırmak istiyorum. Şimdi yaklaşık bir 8 dakika kadar pişecek bunlar. Bu sırada sos malzemelerimizi hazırlamaya geçelim. Şimdi soğanı incecik doğruyorum. Şu şekilde kestim. Buraları hızlı hızlı geçeceğim ki fazla sıkmayayım sizi. Şimdi soğanları doğradım böyle incecik. Sarımsakları da aynı şekilde doğruyorum. Sarımsakları çok ince kıymaya gerek yok. Şu şekilde doğramanız yeterli. Tabii bu şekilde rahatsız olanlar daha küçük küçük dilimler halinde yapabilir. Bakın bu şekilde yeterli oluyor. Şimdi sosumuzu artık tavaya almanın zamanı geldi. Soğanı ve sarımsağı kavuracağız. Evet, şimdi buraya böyle bir tencere aldım. Artık sosumu hazırlamaya geçebilirim. Şöyle biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Ve soğanımı ilave ediyorum. Ve bunu biraz şöyle bir karıştırıyorum. Kavrulduktan sonra salçasını ve sarımsağını ilave ediyorum. Sarımsağı sonra ilave ediyorum çünkü sarımsak çok çabuk pişiyor. O yüzden salçasını ilave ettikten sonra sarımsağı da ilave edebilirsiniz. Şimdi bu burada kavrulsun. Şimdi soğanlarım iyice kokusu çıkana kadar kavruldu. Bu aşamada şöyle salçasını ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar dolu dolu salça.
Şimdi salçayı da kokusu çıkana kadar kavuracağım. Ve sarımsakları ilave ediyorum. Şimdi şöyle 2-3 dakika salçanın da kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Şimdi 2-3 dakika salça ve sarımsaklar da kavruldu. Çok güzel kokusu çıktı. Şimdi bu aşamada şöyle bir su bardağı kadar, hatta bir su bardağı da değil, biraz eksik makarnanın haşlama suyundan ayırdım. Bunu yapmadıysanız normal sıcak su da kullanabilirsiniz bunun yerine. Şimdi şöyle ilave ediyorum. Şimdi böyle hafif kaynayana kadar pişiriyorum. Şimdi bakın sosum güzelce kaynıyor. Şimdi şöyle yarım paket kadar 2 yemek kaşığı yeterli oluyor. Kremayı ilave ediyorum. Yarım paket kalan kremayı ister daha sonra tatlılarınızda, ister tekrar soslu makarna yapımında kullanabilirsiniz. 2 gün durabiliyor kremalar açıldıktan sonra buzdolabında. Şimdi bakın sosum böyle bir renk aldı. Şimdi bu da biraz pişsin. En son kaşar peynirini ilave edip makarnalarımızı içine boşaltacağız. Şimdi kremasını ilave ettikten sonra sosum fokurdamaya başladı. Bu aşamada biraz tuzunu ilave ediyorum. Makarna suyunda tuz olduğu için çok fazla tuz ilave etmiyorum. Biraz böyle kırmızı toz biber ilave ediyorum. İsterseniz bu aşamada karabiber de ilave edebilirsiniz. Şimdi kaşar peynirini ilave ediyorum. Kaşar peyniri hem de bir bağlayıcı görevi görüyor hem de çok güzel bir lezzet veriyor bu makarnaya. Şimdi şöyle bir peynirler eriyinceye kadar bir iki dakika karıştırıyorum. Evet, artık makarnaları ilave edebiliriz. Bu arada bu tarifi istediğiniz makarna çeşidiyle yapabilirsiniz. Her makarnaya çok yakışan bir sos. Ben ilk denediğim günden beri çok severek yiyorum. Bir de şöyle söyleyeyim, ben bunu kremam yoktu bir keresinde. Labne peyniriyle yapmıştım. Krema yerine labne peyniri koymuştum. Hiçbir fark olmadı. Yine aynı lezzette oldu. İsterseniz öyle de bir deneyebilirsiniz. Gene 2 yemek kaşığı labne peyniri kullanmıştım. Şimdi bunu güzelce bir karıştırıyorum sosu içine çekene kadar. Evet, bir iki dakika şöyle alt üst yaparak karıştırdım ve makarnam artık servise hazır. Şimdi altını kapatıyorum ve servise geçiyorum.
Ve artık makarnamı servis edebilirim. Gördüğünüz gibi en son üzerine de biraz kaşar peyniri serptim. Size böyle güzel görsel olsun diye. Şimdi şöyle bir tadına bakmak istiyorum izninizle. Bu arada yanına böyle gazlı içecek de koyuyorum. Ben makarnanın yanında gerçekten çok seviyorum gazlı içecek içmeyi. Çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Sadece tuzu biraz eksik geldi bana. Siz tuzu damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz ama sosun lezzeti, makarnanın pişmesi çok güzel olmuş. Eğer tarifimi beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.